Çalçene Gündem kanalına hoş geldiniz. Azerbaycan temsilcisi Karabağ Şampiyonlar Ligi'nde tarih yazmaya devam ediyor. Biz de bu tarihi, bu inanılmaz heyecanı ve sevinci sizlerle birlikte takip etmeye devam ediyoruz. Bu arada videolarımızı beğenerek kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Ayrıca süper teşekkür göndererek de bizlere destek olabilirsiniz. Evet, hadi gelin bu inanılmaz maça şöyle bir yakından bakalım. Sahne Bakü Şampiyonlar Ligi'nde dördüncü hafta. Atmosfer adeta elektrik yüklü, tribünler tıklım tıklım ama karşıdaki rakip de İngiliz devi Chelsea ve oynamak için gelmişlerdi. Hem de ne oynamak. Ve maç başlar başlamaz daha on altıncı dakikada adeta buz gibi bir duş. Chelsea, Estevao'nun ayağından gelen hızlı golle ilk darbeyi vurdu. O coşkulu ev sahibi taraftarlarını bir anda susturdu ve skoru bir sıfıra getirdi. Ama eğer Chelsea hikayenin burada bittiğini sandıysa çok ama çok büyük yanılıyordu. Çünkü Karabağ'ın cevabı hem anında geldi hem de inanılmaz şiddetli oldu. Geri dönüşün hızına bakar mısınız? Golün şokundan sadece on üç dakika sonra yirmi dokuzuncu dakikada Leandro Andrade sahneye çıktı ve o golle birlikte stadyum adeta yerinden oynadı. Skor şimdi bir bir. Ve sonra tam da devre arasına giderken maçın o kırılma anı geldi. Karabağ'ın baskısı sonuç verdi ve hakem penaltı noktasını gösterdi. Bütün nefesler tutuldu. Topun başına geçen Marko Jankovic kendinden o kadar emin bir vuruş yaptı ki Karabağ öndeydi. İşte o anki duygu tam olarak buydu. Skor tablasına baktığınızda gördüğünüz şey buydu. Düşünebiliyor musunuz? Azerbaycan temsilcisi İngiliz devine karşı soyunma odasına iki birlik üstünlükle gidiyordu. İnanılmaz. Hadi şimdi ikinci yarıya geçelim ve bu müthiş hikayenin nasıl devam ettiğine bakalım. Devre arasında herkesin aklında tek bir soru vardı, değil mi? Elbette Chelsea gibi bir dev pes etmeyecekti. Soyunma odasından sahaya bambaşka bir kararlılıkla çıktılar, oyuna müdahaleler geldi ve baskıyı inanılmaz arttırdılar. Ve ne yazık ki aradıkları golü bulmaları da çok uzun sürmedi. Dakika elli üçte Alejandro Garnacho skoru iki ikiye getirdi ve maçı yeniden o bıçak sırtı dengeye oturttu. Her şey adeta yeniden başlıyordu. Maçın geri kalanıysa kelimenin tam anlamıyla nefesleri kesti. İki takım da galibiyet için saldırdı, pozisyonlar bulundu, kaleler zorlandı ama savunmalar, kaleciler o gün kimse bir adım geri atmadı. Ve son düdük çaldığında tabela bunu gösteriyordu, iki iki. Ama bu beraberlik o gece Bakü'de ev sahibi için adeta bir zafer gibiydi, bir zafer kadar değerliydi. Peki tamam, harika bir maç izledik ama bu bir puanın asıl anlamı neydi? Yani puan durumunu nasıl etkiledi? Hadi gelin şimdi rakamlara, işin o kısmına bakalım.
Bakın, işte bu çok önemli. Alınan bu altın değerindeki puanla Karabağ puanını yediye çıkarıyor ve grupta dev rakibi Chelsea ile eşitliyor. Yani bu ne demek? Yarışın tam ortasındalar, iddiaları sonuna kadar devam ediyor demek. Karabağ için Chelsea gibi bir dünya devinden bu puanı koparmak anıtsal bir başarı. Bu onların gücünün, onların inancının en net göstergesi. Bu sonuç sadece bir puanla ilgili değildi anlayacağınız. Bu, Azerbaycan futbol tarihine altın harflerle yazılacak bir ilandı, bir meydan okumaydı. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.